Tüm dünyaya, evrene ve dünyada olan bütün canlılara Bağdat Caddesi Lions Kulübü olarak selam olsun diyoruz. Hepimizin bildiği gibi dünyanın pek çok yeri şu anda koronavirüsü etkisi altında. Türkiye ise İtalya, İspanya, Fransa gibi ülkelere nazaran durumumuz daha az kötü olsa da her geçen gün vaka sayısı artıyor. Bu salgına karşı dünyada olduğu gibi ülkemizde de ciddi önlemler alınmaktadır. Biz de Bağdat Caddesi Lions Kulübü olarak bu salgına karşı korunmak ve farkındalığı yaratmak amacıyla sizlere küçük bir video hazırladık. Umarım beğenir, evde kalır, dostça vakit geçiririz. Sevgiyle kalın. Bağdat Caddesi Lions Kulübü.
Yeni koronavirüs Covid on dokuz, Çin'in Wuhan eyaletinde Aralık ayı sonlarında solunum yolu belirtileri gelişen bir grup hastada yapılan araştırmalar sonucunda on üç Ocak iki bin yirmide tanımlanmış yeni bir virüstür.
Covid on dokuz bir solunum yolu hastalığıdır. Enfeksiyon, hasta bireylerin burun akıntısı, hapşırık ve öksürüğü ile ortama saçılan damlacıkların solunması ile bulaşır.
En çok karşılaşılan belirtiler ateş, öksürük ve nefes darlığıdır. Şiddetli olgularda zatürre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gerçekleşebilmektedir.
Hastalık, altmış yaş üzerindeki kişileri ve kronik rahatsızlıkları olanları daha fazla etkilemektedir.
Bu salgından korunmak için el temizliğine dikkat edilmelidir. Eller sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca yıkanmalıdır.
Kirli ellerinizle gözünüze, burnunuza ve ağzınıza dokunmayınız.
Hasta insanlarla temastan kaçınmalı.
Kalabalık yerlere girmemeli.
Sosyal mesafe kuralına uymalıyız.
Öksürme ve hapşırma sırasında burun, ağız tek kullanımlık mendil ile örtülmeli. Mendil bulunmadığı takdirde dirsek kullanılmalı.
Bugüne kadar ülkemiz pek çok krizle uğraştı. Ekonomik ve siyasal krizler, hastalıklar, afetler, depremler. Ama bu krizleri hep çözenler vardı. Karar alanlar, uzmanlar vardı. Hatta başka ülkelerden yardım edenler vardı. Ama şimdi yalnızız ve bu görev hepimizin. Bu ülkede yaşayan tek tek her yaştan herkesin görev alması gereken bir kriz bu. Üstelik bu kriz parası olanı da olmayanı da, ünlüyü de ünsüzü de vuruyor. Bu kriz kaçılacak bir kriz değil, savaşılacak bir kriz. Herkesin savaşta yer alması gereken bir kriz. Bu yüzden de ülkene sahip çık Türkiye'm, evinde kal Türkiye'm.